EnginArdıç. Su kaçırdılar. Geleneklere meydan okuyorlarmış. Aynı zamanda bu feminist bir ışık tutmak oluyormuş. İngiltere'de bir televizyon dizisi yapmışlar. Kraliçe Anne Boleyn'i anlatıyor. Kaçıncı kere? Çekip çekip bitiremedikleri konulardan biridir. Vanessa Redgrave, Genevieve Bujold, Natalie Portman, Helena Bonham Carter, Jodhi May, kim bilir kaç kişiden seyrettik. Eskilerden Merle O'Brien bile varmış. Kendine özgü başlığı ve gerdanlığındaki B harfiyle tarih ikonlarından biridir. Her türlü desiseyle sekizinci Henry'yi kandırıp eşinden ayırması ve onunla evlenmesi, sonra da dar ağacında kafası kesilerek can vermesi yine tarihin en ünlü trajedyalarından biridir. Kraliçe birinci Elizabeth'in de annesi. İşte bu Anne Boleyn'i çikolata renkli bir kıza oynatmışlar şimdi. Zenci demeye korkuyorum çünkü hakaret kabul ediliyor. Bana beyaz derlerse hakaret etmiş mi olacaklar? Hakaret olan Amerikan argosundaki nigger kelimesidir. Rumen hakem böyle demedi. Kendi dilinde negru dedi ki sadece zenci demektir. Öbür türlü Roman hakemlerin kendi aralarında Rumence değil hem de küfürlü İngilizce konuştuklarını kabul edeceğiz. Geleneklere meydan okurken okumaya su kaçırmamak gerekir. Bir kere bu yenilen haltın feminizmle hiçbir ilgisi yoktur. Feminist takılmak istiyorlarsa Boleyn'i bir trans birey yapsalardı bari. Hatta dizinin sonunda kafası kesilmemeli. Tam tersine o Henry'yi öldürmeliydi. Yani gözü kör olasıca erkek şovenisti domuz. Yahu Madame Butterfly niçin intihar etti de bıçağı o Pinkerton denen alçağa saplamadı diyen feministler var. Ölçü kaçınca, pusula şaşınca bu tür saçmalıklar öne sürülebiliyor. İkincisi şu artık suyu çıkmış zenci kontenjanı meselesi. Kendilerini affettirmek ve zenci müşteriye şirin görünmek için dizilere kontenjan koydular. Belli bir oranda oyuncu mutlaka zenci olacak. Ne halt ettiler bilirsiniz. Netflix'te de oynayan bir Troya dizisinde Ahaya cengaveri Akhilleus'u zenci yaptılar. Buna çüş denir. Arkadaşlar, eşitlik ve demokrasi ayağından her tarihi kişiyi herkese oynatamazsınız. Benzemek hiç olmasa andırmak zorundadır. İsterseniz Napolyon'u uzun boylu ve dalgalı sarı saçları omuzlarına düşmüş bir adama oynatın da komedi olsun. Achilles esmer olabilir, sarışın olabilir ama zenci olamaz. Akıl var, mantık var. General de Gaulle'ü de bir kırk yedilik boyuyla Danny DeVito'ya oynatamazsınız. Hayır mı diyorsunuz? Bir Atatürk filmi yapın, Atatürk'ü bir zenciye oynatın da görün bakalım neler oluyor. Gerçi Kara Yağız Rutkay'a oynatmışlardı ama o bir T R T müsameresiydi.